Ülkemizin milli manevi değerleriyle bir türlü barışamayan ve her fırsatta laiklik elden gidiyor iddiasıyla milli iradeye saldıran 28 Şubatçı zihniyet ve bu zihniyetin en önemli temsilcilerinden sayılan vesayetçi bir dernek olan Atatürkçü Düşünce Derneği bu kez Mahmut Efendi Hazretleri'nin cenaze töreninde laikliğe aykırı faaliyetler olduğunu iddia ederek konuyu yargıya taşıyor. Atatürkçü Düşünce Derneği törende anayasanın laiklik ilkesinin açıkça çiğnendiğini belirttiği açıklamada, laiklik ilkesinin anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağına namusu ve şerefi üzerine ant içmiş Cumhurbaşkanı, bazı parti genel başkanları, bakanlar, iktidar ve muhalefet milletvekilleri ile Diyanet İşleri Başkanı ve devlet memurları tarafından alenen yok sayıldığını üzüntüyle gördük denildi. İBB İmamoğlu Ermeni Patriği'nin cenazesine koştu. Milyonların kalbinde taht kuran Mahmut Efendi Hazretleri'nin cenazesini görmezden geldi. Neden? Bu ülkede laiklik tartışması diye bir şey kalmamıştır. Altılı Masa'nın liderleriyle 16 milyon İstanbullu'nun başkanı olduğu mavalını okuyan İmamoğlu, İsmail Ağa muhibbilerinin lideri Mahmut Efendi Hazretleri'nin vefatını görmezden gelerek taziye mesajı yayınlamamalarının nedeni cenaze töreninde laikliğe aykırı faaliyetler olduğu intibaını yaratmaya yöneliktir. Başkan Erdoğan da buna dikkat çekerek bunların taziyesi bu kadar önemli mi? Hiç gerek yok. Oraya gelenler özellikle Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi Hazretlerinin bütün hayatı boyunca vermiş olduğu mücadeleyi yaşayanlar, buna saygı duyanlar. Ben de bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak orada bulundum. Arkadaşlarımla beraber bulundum. CHP'den de bir arkadaş geldi. O da orada bulundu. Demek ki nasibi olanlar da varmış. Bunlar maalesef nasibi olmayanlar. O söylediğiniz derneklerin zaten tarzlarını biliyorsunuz. Bunlar asla bizi üzmez. Bu ülkede artık laiklik tartışması diye bir şey kalmamıştır. Bunu onlar düşünsün. Laiklikle alakalı bütün tanımlar vesaire hepsi özellikle partimin tüzüğünde de en güzel şekliyle vardır. Biz o çerçeve içerisinde laikliği yaşadık, yaşıyoruz ve birilerinden de icazet almamıza gerek yok. Ana muhalefetin başı bu cenazeyle ilgili bir taziye niye göndermemiş veyahut yavru muhalefet niye göndermemiş? Bundan dolayı hiç dertlenmeye gerek yok ki. Herkes nasibini alır. Unutmayın. Nasibuke yusibuke. Nasibin neyse onu bulursun. Zaten Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi Hazretleri kendisini gerçekten yaşamış, onun duygularıyla amel etmiş, amel etmeye devam edenlerle beraber Hakk'a yürüdü. Güzel olan da o değil mi demişti.
İBB Başkanı İmamoğlu'nun taziyede bulunmamasının asıl nedeni İsmail Ağa muhibbileri ile Ermeni Patrikhanesi arasında İstanbul Fatih çevresinde FETÖ'nün de devreye girdiği açık bir mücadelenin söz konusu olmasıdır. Zira İsmail Ağa cemaati ile Ermeni Patrikhanesi arasında ülke güvenliği çerçevesinde bir mücadele hüküm sürüyordu. İsmail Ağa cemaati ve liderleri özellikle Ali Haydar Efendi ile Mahmut Ustaosmanoğlu Efendi Hazretlerinin ülkenin bağımsızlığının korunmasında nasıl önemli görevler üstlendikleri aslında kamuoyunda az bilinen gerçeklere işaret ediyor. Patrikhane üzerinden Türkiye'yi kuşatma girişimlerini engelleyerek Türkiye'nin bağımsızlığının korunmasında İsmail Ağa cemaati ve Mahmut Efendi Hazretleri'nin oynadığı kilit rol nedeniyle İmamoğlu'nun ve Altılı Masa liderlerinin Türkiye Ermeniler Patriğine verdiği destek nedeniyle taziye mesajı yayınlamadıklarını düşünüyorum. Asıl neden bu olmasına karşın bir taşla iki kuş vurma derdinde olan CHP ve avanesi ile İmamoğlu Mahmut Efendi Hazretleri'nin cenaze töreninin laikliğe aykırı irticai faaliyetlere dönüştüğü yalanı ve kumpasına sarılıyorlar. Asıl amaç Ermeni Patrikhanesi üzerinden Türkiye'nin kuşatılmasını örtmek ve AK Parti iktidarı ve devletin üst düzey yöneticilerini asparagas iddialarla karalamak sanırım. Evet dostlar, CHP zihniyeti hiçbir zaman değişmedi, değişmeyecek. Mahmut Efendi Hazretleri'nin vefat ettiğinde bile son kerameti böyle gerçekleşti. Bunların helalleşme yalanının, bunların gerçek yüzünün nasıl ortaya çıktığını bize gösterdi ve hepimiz bir kez daha görmüş olduk. Yani bunlara kanmamak gerek, bunların oyunlarına, bunların sevgi pıtırcığı rollerine, bunların helalleşme, yok muhafazakarlarla iyi geçinme, yok pişmanız, özür diliyoruz gibi tiyatrolarına asla inanmamalıyız. Bunlar din ve İslam düşmanıdır. Bunlara din ve İslam dediğin zaman laiklik elden gidiyor diye ortalığı velveleye verirler. Ama bunlar için bir Ermeni patriğinin cenazesine katılmak veya onlara başsağlığı dilemek laiklikle alakası yoktur. Yani laiklik onların, Hristiyanların cenaze töreni veya Yahudilerin cenaze törenine katılmakla veya onların yanında olmakla, onlara taziye göndermekle elden gitmiyor. Sadece İslam diniyle ilgili bir şey olduğunda, İslam denilince bunların laikliği hemen elden gidiyor. O laikliğin peşinde koşuyorlar. Sonra laikliği yakalayıp ona sarılıp geliyorlar. Biz laikiz, biz Atatürkçüyüz deyip kendi kendilerini böyle mutlu ediyorlar. Kendi kendilerine böyle hani evcilik oynarlar ya çocuklar. Bunlar da laikçilik, Atatürkçülük oynarlar. Bunların arkasına sığınırlar. Birkaç heykel dikerler, yaparlar. Ondan sonra Vatana hizmet ettik, vatana yine hizmet edeceğiz. Böyle saçma sapan tiyatrolarla insanları kandırmaya, kendilerini vatansever olarak göstermeye çalışırlar. Tabii ki Allah bunların oyunlarını her zaman bozmuştur ve yine bozacaktır. Bizlerin bir şey yapmasına gerek yok. Bunlar rezil oldukları için zaten kendi kendilerini rezil rüsva edeceklerdir. Her zaman olduğu gibi neyi söyledilerse bir sonraki hamlelerinde o söylediklerini mutlaka yalanlamışlardır ve o söylediklerini kendi kendilerine çürütmüşlerdir. Bunların dindarlarla, muhafazakarlarla, İslam'la iyi geçinme gibi bir düşüncesi asla yok, olmaz ve olamaz. Zaten laikliğe aykırı onların dediği mantıkla konuşursak. O yüzden bunlara muhafazakarlardan belki böyle inananlar vardır. Hani belki acaba bunlar pişman mı oldu, helalleşme falan böyle şeylere kananlar vardır. Sakın kanmayın bunlara. Bunların nasıl din düşmanı olduğunu hepimiz biliyoruz. Astıkları alimlerin camileri ahıra çevirdiklerini, Kur'an-ı Kerim'i okumasını, ezanın Arapçadan Türkçe'ye okunmasının hep bunların yüzünden olduğunu ve bunların yaptığını unutmayın, biliyoruz ve bunlar başa gelirse yine aynı şeyleri yapacaktır. İçinde barındırdıkları o laik Atatürkçü dinsiz CHP hemen ortaya çıkacaktır. O yüzden sakın ha bunlara kanma gafletine girmeyelim. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.